Evet arkadaşlar, bugün videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sanal bebeği tanıtıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak tuşlarda ne yazdığını size söyleyeyim. Arkadaşlar, buradaki birinci tuş arkadaşlar seçme anlamına geliyor. İkinci tuş ise karar vermek anlamına geliyor. Üçüncü tuş ise iptal etme. Dördüncü tuş ise sıfırlama arkadaşlar. Şimdi ilk olarak jelatinini çıkartalım. Şöyle. Şöyle jelatini çıkartalım. İlk olarak böyle bir şey geliyor. Sonra buna dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ilk olarak buradan böyle istediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz seçmeden. Buradan böyle 180 karakterimiz var. Sonra buradan karar vermeye geldikten sonra zamanı ayarlıyorsunuz arkadaşlar, yine buradan karar vermeden. Sonra buradan buraya basıp buraya geliyor arkadaşlar. Buradan da dakikayı ayarlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar tekrardan buna basıp ismini seçiyorsunuz buradan. Seçmeden. Evet, sonra buraya basıyorsunuz. Hayvanınız doğuyor arkadaşlar. Sonra seçmeden böyle bir sürü, ilk bunu göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk olarak burada bakın bir dakika. Burada kaç tane altınız olduğunu gösterebiliyorsunuz. Burada karar vermeye seçtikten sonra buradan böyle bakabiliyorsunuz. Adına falan bakabiliyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar iptal etmeden. Sonra buradan yine buraya basıp buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya basıp böyle değiştirebiliyorsunuz, bazılarındakinden oluyor. Sonra buraya şey yaptığınızda bunu yiyor arkadaşlar. Sonra buna basıp ekmeği de yedirebiliyorsunuz. Evet. Buradan çıkıyorsunuz sonra arkadaşlar. Yine buraya basıyorsunuz ve yine buraya basıyorsunuz. Buradan böyle tuvaletini temizliyor. Sonra buradan yine buraya basıp oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu oyunu oynamak için buraya basıyorsunuz. Zıplamak için de buna basmanız gerekiyor. Böyle. Böyle gold falan veriyor. Evet. Sonra bir tane daha oyun olup olmadığını görmek için buradan basabiliyorsunuz. Buradan da bunlardan kaçmanız gerekiyor. Böyle yanabiliyorsunuz.
Sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz iptal etmekten. Sonra yine buraya basıp burada bir tane böyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Buraya basıyorsunuz ve televizyon izletmek için buraya yine basıyorsunuz. Bazen istemiyor. Sonra buradan yine bunlara basmanız gerekiyor buna böyle. Buradan çıkıyorsunuz sonra bunları yaptıktan sonra. Buradan aşağı iniyorsunuz. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Burada terbiye veriyoruz bu şeye, hayvanımıza. Buradan yine buna basıyorsunuz. Bazen bunu istemiyor, evet. Bunu burada böyle yardım gibi bir şey var. Sonra yine buradan basıyorsunuz. Burada böyle buna basıyorsunuz. 0 falan diyor. Bazen 9, 88 gibi şeyler diyor. Sonra buradan çıkıp böyle buraya basıyorsunuz. Bakın böyle bir şey var. Buna basıyorsunuz. Bazen istemiyor. Ama buradan çıkıyorsunuz. Size böyle elmas falan veriyor o kutuyu açtıktan sonra mektubu. Sonra buradan yine buraya bastıktan sonra böyle bir şey var arkadaşlar. Burada bunun ne olduğunu tam çözemedim ama arkadaşlar. Burada anahtar diye bir şey var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şifreyi bulmanız gerekiyor. 120444'te çalıştı. Ay yanlış yaptım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar 444 yazdığınızda şey oluyor. Size 5 tane elmas veriyor. Sizde farklı olabilir. Sonra buraya bastığınızda resetlemiş oluyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Buradan tekrardan hemen seçebiliyorsunuz. Bugünkü videomdan görüşmek üzere. Hepinizi sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.